Rabbimiz Nisa suresinde buyurur ki, Allah kafirlerin müminlere karşı galip gelmesine asla imkan vermez. Lakin nice cenkte kafirler bize galebe çaldı.
Allah kafirlerin müminlere karşı galip gelmesine asla fırsat vermez buyruğunu işitiyoruz. Bazı cenklerde mağlubiyeti tadıyoruz. Çünkü bizler Müslümanız. Mümin değiliz de ondan. Peki Müslümanla müminin farkı ne? Allah Hucurat suresinde siz iman etmediniz. Fakat Müslümanız deyin. Çünkü iman henüz kalplerinize girmedi buyuruyor. Enfal suresi 19. ayet. Muhakkak ki Allah müminlerle beraberdir. Biz nasıl mümin oluruz? Kur'an-ı Kerim bunu da söyler. Tevbe suresi 112. ayet. Günahlarından uzaklaşan tövbekarlar, ibadetlerine devam eden abidler, Allah'a hamd edenler, lezzetlerden uzaklaşarak oruç tutan zahitler, rükû ve secdeleriyle Rablerine boyun eğenler, iyiliği emredip kötülüğe engel olanlar ve Allah'ın belirlediği sınırları aşmayanlardır. Yani Allah Teala zaferi ve hakimiyeti sadece müminlere vaat etmiştir. Müslümanlara değil.